Ece Altuğ'a teşekkür ediyoruz. Şimdi e, AK Parti Ankara Milletvekili Lütfiye Selva Çam'a dönmek istiyorum. E, Amerika Birleşik Devletleri'nde bazı belediyelerin, Washington ve Baltimore belediyelerinin e, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü resmen e, tanıdıklarını e, açık, açıkladılar. Ne diyorsunuz buna, bu gelişmeye?
Tabii çok olumlu bir gelişme bu. Sayın Cumhurbaşkanımızın e, diplomasi noktasındaki başarısı olarak görebiliriz bunu. Ama e, şunu özellikle altını çizmem gerekiyor. E, Amerika'da biliyorsunuz FETÖ elebaşı var.
Evet.
E, bu iyi bir gelişme ama bunu bir olu evet olumlu gelişme olarak görelim ama e, özellikle e, FETÖ terör örgütünün başta elebaşı olmak üzere e, tüm kaçaklarını barındıran ülkelerden bir tanesi Amerika ve başında geliyor.
Onu iade etme yönünde herhangi bir şey yok.
Onun için e, bu olumlu gelişmenin e, bu FETÖ'cüleri de iade etme noktasında bir adım e, olmasını da temenni ediyorum.
Evet, e, şunu sormak istiyorum. E, Sayın Akçay da az önce söz etti. E, yani e, o gece sergilenen buradaki bütün partilerin ortaya koyduğu o dayanışma, birlik, beraberlik daha sonra bozuldu.
Evet.
Yani e, tiyatro, tiyatro dendi, kontrollü darbe dendi. Ne diyorsunuz buna? Neden o noktaya geldi?
Tabii e, milli birlik ve dayanışmanın o gün buradaki tezahürü, e, can havliyle çıkan halkımızın dik duruşu, Sayın Cumhurbaşkanımızın o tarihi konuşması sonrasında tüm Türkiye'nin dört bir yanındaki halkın e, sahada, meydanlarda demokrasiye sahip çıkması ve en önemlisi de bugüne kadar e, hiçbir e, ülkede, hiçbir darbe girişiminde açılmayan e, meclisin burada açılmış olması ve muhalefetiyle, iktidarıyla bir parti dışında burada olması, H D P'nin dışında burada olması ve buradan net bir mesajı tüm dünyaya vermesi e, çok değerliydi. Ve e, bu nedenden dolayı da zaten çok cesaretli bir şekilde halkımız e, meydanlarda yer aldılar ve e, bu dik duruşu sergilediler. Az önce şehidimizin e, oğlu konuşuyordu. Burada meclisimize atılan e, bombanın ardından Genelkurmay'da bulunan bizim teşkilatımızdan bir kardeşimizdi Celalettin Bey. E, milletin meclisine kasteden bu hainleri bizim e, dik duruşumuzu sergilememiz gerekir diyerek Genelkurmay'ın merdivenlerinden çıkmaya başlayıp ve orada da şehit olan pek çok e, teşkilat mensubumuz oldu. E, Türkiye'nin dört bir yanında organize olmuş. O, o dönem ben e, Kadın Kolları Başkanı olduğum için çok erken saatlerde bilgiyi aldıktan sonra tüm e, şehirlerimizde bu e, organizasyonu yapmıştık. Sayın Cumhurbaşkanımızdan e, Özellikle e, özel kalem müdüründen aldığımız bilgi e, sebebiyle organizasyonu çok hızlı başlatmıştık ve Cumhurbaşkanımız neticesinde e, halkı e, çağırdığı o tarihi konuşma sonrası da bizler e, burada meclisimizde o duruşu sergiledik. Tabii mecliste e, her e, grubun e, grup başkan vekili Erhan Bey de dahil olmak üzere orada konuşma yaptı ve bütün e, halkın gözleri önünde o e, milli iradeye sahip çıkma, seçimle gelen e, milletvekillerinin bu iradeye sahip çıkması çok değerliydi. Bombanın atıldığı an da çok e, önemli bir an. E, tabii orada neredeyse korku e, diye bir şey olmadığını çok net bir şekilde gördük.
E, bütün meclis e, binası sallanıyordu. Yani toz, toprak.
Meclis binası sallandı, toz toprak, toz duman oldu ama bir e, kişinin bile e, irkilmediği, bir kişinin bile endişelenmediği ve ayağa kalkarak sloganlar attığı, işte demokrasimize sahip çıkıyoruz, tankla da tüfekle de neyle gelirseniz gelin buradayız diyebildiği e, bir sahneyi görmüş olduk. Ve biz Kurtuluş Savaşı'ndaki kahramanlık hikayelerini çok okuduk çocukluğumuzda, gençliğimizde. Adeta on beş Temmuz'da da yeni kahramanlık hikayeleri, herkes kendi hikayesini yazdı. Ve burada siz programın başında söylediniz, sürekli aynı şeyi anlatıyormuşuz gibi geliyor. Ama her on beş Temmuz'da bunların anlatılması, tarihe not düşülmesi çok çok önemli. Çünkü yeni nesillerin de bu on beş Temmuz darbe girişimini çok iyi öğrenmesi lazım. Tüm sadece bir darbe girişimi değildi, bir işgal girişimiydi. Leyla Hanım'ın söylediği gibi burada bambaşka bir şeyin organizasyonun olduğunu daha sonra biz Sincan'da gördü, görülen o e, Sincan e, duruşmalarında çok net bir şekilde gördük. Hatta şunu söyleyebilirim. iki üç gün sonra Keçiören e, teşkilatımıza gelen bir amcanın şöyle bir sözü vardı. İşte benim çocuğum e, bilmeden bu işi yaptı. İşte e, kim senin oğlun diye sorduğumuzda meclisi bombalayan e, F on altının pilotunun babası olduğunu öğrendik. Ve babasına aktardığı şey işte bir tarlaya tatbikat sonucu ben e, atacağım bombayı meclise attım diye babasını, ailesini kandıran, e, kandıracak kadar aşağılık olan bir terör örgütünden bahsediyoruz. Ve e, bundan sonra mücadele devam edecek. Olağanüstü halle birlikte çok hızlı aksiyon alındı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte o istikrarın devam etmesi noktasında e, çok e, ciddi çalışmalar yapıldı. Burada Cumhur İttifakı'nın net duruşu, yani e, ilk etapta sanki e, bu e, terör örgütüne karşı duruyormuş gibi görünen Partilerin şu en son yaşadığımız genel seçimlerde bile nasıl e, aynı Fethullah, Fethullahçı terör örgütü gibi Recep Tayyip Erdoğan düşmanlığından e, hareket ettiğini şahitlik de ettik. Aynı söylemlerle, kanun hükmünde kararnameyle e, bu terör örgütü elemanlarının çıkarılmasından e, tutun görevlerine iade edilmesine kadar pek çok vaatte bulunduğunu gördük. Ve bu hücrelerin e, bugün e, yurt dışında e, ağlarını kurmuş olan bu hücrelerin e, yine ülkemize kastetmek üzere hareketlerinin olduğunu aslında görebiliyoruz. Çünkü iki hafta önceki e, yurt dışından gelen, ismini bile değiştirmiş olan, e, burada aranan elebaşlardan bir tanesinin ülkemize girişindeki yakalanması da bizim için çok güzel, e, önemli bir örnektir. Onun için milletimizin, devletimizin uyanık olması gerekiyor. E, uyuyan hücrelerin uyanmaması için gereken tüm tedbirleri aldık, almaya devam ediyoruz. E, bu yayınlarla e, unutturmadığınız için de ben e, teşekkür ediyorum sizlere. E, bizler de Millet Meclisimizde üzerimize düşen, e, milletimizin vermiş olduğu güçle üzerimize düşeni en iyi şekilde yapmak için gayretlerimiz sonuna kadar devam edecek diyorum.
E, teşekkür ediyoruz. Efendim birer cümle.